Duyuyorsun bak. Soldan gelecek.
Ondan. Arkamdan gelemez, önden gelir anca.
Hı hı. Seni bulamazlar zaten büyük ihtimal. Yavaş yürüyor aklınca bak.
Biri mor biri kırmızı diye onların. 7 takım en sevdiğim.
Yok vuramıyorlar tabii.
Lan Oktay hiçbir şey alamamış ki. Ne kinası var Oktay'da.
99'da boş. Beyaz et.
<laughs>
Lan. İyice geldi.
Şarjlıyor falan böyle.
Çaktırma.
Arkadan geliyor.
Aşağıya atladı ya.
Aa, tırmanmaya çalışıyor ama önünden tırmanabilir.
Orada aynen sağ.
Sağından, sağından direkt tırmanabilir bak.
Hafif sağ tarafından Oktay.
La oğlum sağın direkt dönme arkanı ya.
Ha ha.
<laughs> Sağ diyorum adam arkaya dönüyor.
Arkaya dönüyor sağ dedikçe. <laughs>
<laughs> 180, 180 derece değil 90 derece ol ha. Üstte sol üstte sol üstte sol üstte oğlum ya.
Ha önünde. Ha tam oradaydı.
Hiç görmüyor.
Adamı sal oynasın ya Oktay Orhan. Ne kadar görürse ne kadar duyarsa.
Lan ne kö
Adama da boş heyecan yaptırıyoruz.
abi bu adam bence.